Birlikte Minecraft Kitli Hunger Games oynuyoruz.
Evet. Benim ilk Kitli Hunger Games bölümüm. Ayrıca benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca benim kanalıma abone olanlar ne?
Unutursanız umurumuzda değil. Unutursanız umurumuzda değil.
Umurumuzda lan. O zaman onun kanalına abone olmayın.
Can, seni kardeş kanal ekleyemiyorum.
Ya öyle değil, ben sizin kanala girerim, yaparım. Bana şifreyi söyle, ben o kağıdı kaybettim yalnız. Şimdi söyleme sakın.
Deniz şifreyi mi söyledi sana?
Hayır, yazdı.
<laughs> Neden?
Video yüklersin diye.
Sen bize anca abone olmayı videosu yüklersin.
Başka video yüklerim.
Ne gibi?
Mesela Kitli Hunger Games. Za. Ben eklerim, şifreyi değiştirirsiniz sonra. Oh oho 55 mi neydi?
Şifreyi asla değiştirmem.
Biraz sonra onunla ben. Ulu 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 ulu.
Abi neredesin sen?
10 arena son 20 saniye.
Biliyorum. Neresinde? Ha, gördüm.
İşte o. Girdin mi? Ha, tamam.
Ben seçtim ki çoktan.
Tek Furkan.
Ben bir dakika kalan falan girdim. 3, 2, 1. Başlıyor arkadaşlar.
Oy, altın elmam var. Hadi be, melonum oluyordu. Kaçıyoruz.
Can, arkandan geliyorum.
Tarzan'ım ben sen.
Yine mi?
Tarzan süper. Çok mod.
Can bekle. Can.
Tarzan'ım. Ben çok iyi gidiyorum değil mi? Abi Tarzan süper. Yazık, aşağıda seni görüyorum.
Bekle lan, geliyorum.
Düşünsene Hunger Games'e yanlışlıkla TPA yapıyorlar.
Ne?
Bak. Oha, hiçbir şey olmadı. Doğru, ölümsüzlük değil. Oo, hiç kimse beni geçemedi ve ben panel.
Can beklesene.
Tamam, ben bir eve geçip orada bekleyeceğim. Şurada böyle bir spawn arenası gibi bir yer var.
Abi ben ağaçların arasına kaldım. Bakta hem de.
Bak. Ağaçların arasında. Yazık lan sana.
Ha, geldim. Neredesin?
Ya nasıl bir yere girdiğime inanamazsın ya. Yok artık. Yok böyle. Işığı kırdım.
Can neredesin? Chest buldum.
Ben yer altına girdim lan.
Oha! Golden Apple, gold. Altın eşyalar çıktı.
Bir chest. Oha, iki chest.
Bir adam gördüm. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Neler çıktı inanamazsın. Tak tak.
Ha, chest buldum. Oha. Abi ben üçüncü chest'imi almaya gidiyorum.
Altın pantolonum mu var?
Altın kılıç çıktı.
Altın kılıcı aynen, bende de altın kılıç var.
Ama şey daha güçlü. Oha.
Taş kılıcım da yok.
Ben full gold setim. Bir tane de kafalığım chain.
Benim kafam ve botlarım deri.
Chest.
Chestplate'im şey. Nedir onun adı? Demir.
Oha be. Benim de chest plate'im demir şimdi.
Pantolon. Sen ballısın armorda. Ben kitte ballıyım desem ya.
Oha. Chest buldum.
Lan oğlum bu ne? Düşe düşe. Ben maden yapacağım. Abi lan maden yapabiliyorsun. O chest. Hey kafa.
Oha, açlıktan ölüyorum. Neredeyse. Koşamıyorum daha doğrusu.
Hayvan kadar yiyeceğim var. Beni bulabilirsen.
Benim de var da. Açlığımın bittiğinin farkında değilim.
Ben şu anda oyuncu...
Abi şu anda Tarzan chest'i boşaltmışlar.
Herkes chest'i boşaltıyor doğal olarak. Herkes tam.
Aa, chest.
Ananı biri beni takip ediyor.
Kim?
Seni gördüm, arkandayım.
Ha.
Oh be, yiyecek ister misin? Al biraz yiyecek.
Yok.
Ver. Ve aldım.
Onu 10 kişi kalmış. Can, sana bir şey vereceğim, gel.
Şurada adam olmuş. Ver.
Yok al. 3 golden apple'ım var.
Ver.
Ah.
Botun var mı? Benim de golden apple'ım var. Ama bende olan şeyler veriyorsun.
Rose. <laughs> Aha, chest.
Ya o chest boş, ben baktım. Ben buraya geldim. Şu chest. Aa, şurada chest.
Ben bütün yukarıdaki chest. Abi buradan uzaklaşalım. Dibe çok yakın.
Neredesin? Seni göremiyorum. Ha, gel.
Gel.
Beni takip et. Şura, ben kompasta elimi tutuyorum da adam varsa diye.
Oha, çok fena.
Abi kompas çok işe yarıyor.
Suya bir kere düştüm.
Bir bana çok yakın.
Ben mi?
Adı Take That.
Lav var şurada.
Evet, ben oradayım şu anda. Sandık var.
Ne çıktı?
Slime bu. Açamadı. Daha oraya ulaşamadım. Çüş, uy bu ne? Aza Tarzanlıyım. Ben alacağım. İçinde bir şey varsa ben alacağım.
Sana ne?
Ya oha, bug'dayım. Yukarı çıkamıyorum.
Abi.
Ne? Ne oldu?
Lava düştüm.
Abi ben vurmadım sana.
Vurdun.
Sana ben vurmadım.
Oha, hiç canım gitmiyor. Gitti. Abi ben neden suya?
Eza. La abi ya, 4 tane çiğ tavuk için bunu mu yaptık? Ölüyorum lan.
Suya gel.
Ya öldüm.
Öldün mü?
Öldüm. Abi senin bug'ın süpermiş la. Oo, sonuncu etkili. O Speed'i buldum ama bu sefer üstünde kırmızı bir şeyler yazmıyor. Hadi ben seninle takibe geleceğim. Kaçtı? 10.
Eşyaların yandı değil mi?
Yandı. Seni izliyorum.
Neden bana vermedin?
Arkandayım. Tam arkandayım.
Aferin.
Ses duyuyor musun? Bir şey kazma.
Hayır. Aha chest.
İçindeyim. Ben etrafa bakıyorum. Adam var mı diye. Neler var?
Altın ayakkabı çıktı.
Ne?
Altın ayakkabı çıktı. Oo, burada üstüme yıldırım düşer.
Neredesin? Seni kaybettim. Yok artık. Kaan neredesin?
Uçtum.
Harbiden neredesin?
Bilmiyorum.
Nodusçu neredesin o?
<laughs>
Iron setli biri gördüm, Enderman'le savaşıyor.
Nerede?
Öldü za. Bak. Vaver CZ.
Aa, onu biliyorum, o nerede abi?
Gel gel, şu sandık buldun ya, altın bot çıkan orada.
Oha, çok pahalı. Aldım lan onu.
Almadın, orada değilsin.
Eşyaları aldım. Oraya geliyorum.
Gel hadi, çok pis şey var. Altın elma, altın bot falan, zırh. Ben eşyaların yerini değiştiriyorum. Za. Sen neredesin? Seni hala göremiyorum.
Oraya geldim.
Hayır, orada değilsin. Ha, gördüm burada seni. Gördüm.
Gel. Gelsene.
Neredeler?
Gel. Ya lavlı yer var ya, oraya bir gel.
Nere?
Gördüm, tamam, bekle olduğun yerde. Şimdi olduğun yerde bekle, kafanı hiç çevirme. Sola bak. Ya kafanı çevirme diyoruz. Biraz sola. Tamam, o dümdüz ilerle.
Böyle mi?
İlerle, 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 ilerle. Arkanda adam var. Tarzan. Öldür gitsin.
Abi kılıç hiç işe yaramıyor.
Bir armordan kazanırsın.
Öldüm.
Öldü.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Bir dakika, dur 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 dur. Hayır, bugünlük benden bu kadar değil.